Bianca karnıyarık tenceresi Hascevher markasından geliyor. 26 cm ve 4 mm kalınlığında bu ürün 400 liralık fiyatı var. Cem'den kapaklı balık ve gözleme tavası 30 cm arkadaşlar, bu ürünün çapı 250 liralık fiyatı var. Taç markasından Bella döküm derin tencere 4 litre kapasiteli bu ürün ve 24 cm 580 lira olacak. Arzum'dan El Blender seti geliyor arkadaşlar. 1200 liralık fiyatı olacak bu ürünün. 4 yılda garantili. Aprilla'dan tıraş makinesi 2 yıl garantili bir ürün. Birçok farklı başlığı mevcut arkadaşlar. 240 liralık da fiyatı olacak. Nakışlı mutfak peçetesi 40'a 60 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Fiyatı 17 lira. 6 parça saklama kabı seti geliyor. 80 liralık set fiyatı olacak. Farklı renkleri mevcut. Erkek eşofman altı medium large x large bedenlerde farklı renk seçenekleri mevcut. 240 liralık fiyatı var. Borosilikat kaşıklı baharatlık seti ikili bir ürün. Bambu kapaklı ve bambu altlıklı 100 liralık fiyatı var. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı 4 metrekare farklı renkleri mevcut, yıkanabilir, 700 liralık fiyatı var. Kiwi markasından kahve ve baharat öğütücü 2 yıl garantili bir ürün 500 liralık da fiyatı var. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 2 yıl garantili 550 liralık fiyatı var. Işıklı scooter geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı 450 lira. Bayan yarım fermuarlı polar small medium large x large bedenlerde 150 lira fiyatı. Kapaklı cam kavanoz ve sürahi 40 liralık fiyatı var bu ürünün. Paşabahçe borcam çeyiz seti tam 5 parçalık bir ürün arkadaşlar. Fiyatı 380 lira. Cam kase geliyor 17 santimetre arkadaşlar bu ürünün adet fiyatı 20 lira. Paşabahçe markasından ikili tatlı kasesi seti fiyatı 40 lira olacak. Kiwi otomatik fonksiyonlu bahçe sulama tabancası 120 liralık fiyatı olacak. Kiwi markasından elektrikli üfleme makinesi 500 liralık fiyatı olacak. Pierre Cardin markasından epilatör 2 yıl garantili bir ürün 400 liralık fiyatı olacak. Lava markasından döküm sahan geliyor arkadaşlar. 3 kat emaye kaplama ve 2 fırınlama yapılmış. Bu üründe 20 santimetrelik bir ürün 500 lira fiyatı.
İki bölmeli yemek taşıma kabı farklı renkleri mevcut bu ürünün. 304 kalite paslanmaz çelik iç haznesine sahip ve iki bölmeli bir ürün arkadaşlar. 300 liralık adet fiyatı var. Schafer'dan çay makinesi 1.8 litre su ısıtıcı haznesi mevcut. 1 litrede cam demlik kapasitesi var. 2 yıl garantili 1100 liralık fiyatı olacak. Kaymaz tabanlı fitilli klozet takımı 60'a 50 cm ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut. Yıkanabilir bir ürün, 250 liralık fiyatı olacak. Sunny çelik su ısıtıcı 1500 watt gücünde 1.7 litre kapasiteli, 2 yıl garantili 360 lira fiyatı. Tek kişilik baza başlık seti 90'a 190 cm ebatlarında, kurulum dahil değil arkadaşlar bu ürüne. Demonte olarak servis ediliyor. 30 iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut. Fiyatı 3750 lira. Aprilla saç düzleştirici anyon ileterek düzleştirme teknolojisine sahip arkadaşlar bu ürün. 2 yıl garantili 360 derece dönebilen kablo özelliği mevcut. 200 liralık fiyatı olacak. Arzu markasından saç kurutma makinesi 4 yıl garantili 2300 watt gücünde tek renk olarak geliyor. Siyah arkadaşlar, 550 liralık fiyatı var. Pierre Cardin akıllı baskül 2 yıl garantili 350 liralık fiyatı olacak. Sinbo çelik elektrikli cezve 2 yıl garantili bir ürün, 300 liralık fiyatı var. Pamuklu televizyon battaniyesi farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 130 lira. Ayran sürahisi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 50 lira olacak. Piranha markasından darbeli matkap 2 yıl garantili bir ürün, 500 liralık fiyatı var. Oyuncu masası geliyor. 1300 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Pamuklu desenli paspas 50'ye 80 cm ebatlarında fiyatı 100 lira. 4 parça multimix set geliyor arkadaşlar. 110 liralık fiyatı var. Renkli cam kase geliyor. 35 liralık fiyatı olacak. Altın fileli ayaklı sunum kasesi 90 liralık fiyatı olacak. Altın fileli salata kasesi bu üründe yine 90 lira. Altın fileli ayaklı servis tabağı yine 90 liralık fiyatı var arkadaşlar. Cam sunum kasesi geliyor. 90 liralık fiyatı var bu ürünün. Spor eldiveni geliyor. 90 lira fiyatı. Oyuncak dinozorlar geliyor. Adet fiyatı 170 lira olacak. Seramik kase ve kayık tabak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her birinin adet fiyatı 15 lira olacak.
Orta boy güveç tenceresi fırınlanabilir bir ürün 24 cm, 80 liralık fiyatı var. Oyuncak mini iş makineleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 40 lira olacak bu ürünlerin. Erkek eşofman altı medium large x large bedenlerde 200 liralık fiyatı var. Masa takımı 4 sandalyeli bir ürün 2 yıl garantili 4300 liralık fiyatı olacak. Homent'ten tost makinesi geliyor arkadaşlar. Döküm plakaları mevcut bu ürünün 1600 liralık fiyatı olacak. Comfort Alez yastık kılıfı 50'ye 70 cm ebatlarında beyaz renk 90 liralık fiyatı var bu ürünün. Erkek sporcu kısa şort medium large x large bedenlerde adet fiyatı 100 lira. Ayaklı tatlı kasesi farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 35 lira. Pirana markasından avuç taşlama 2 yıl garantili bir ürün 500 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Plastik ürünler geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı 30 lira. Lav markasından desenli bardak çeşitleri geliyor. Adet fiyatı 23 lira. Emaye sos tavası 16 santimetrelik bir ürün 150 liralık fiyatı var. Renkli cam kase 23 santimetre fiyatı 50 lira olacak. Pierre Cardin'den epilasyon seti 2 yıl garantili bir ürün 440 liralık fiyatı var. Oyuncak askılı güzellik çantası 8 parça bir ürün 70 liralık fiyatı olacak. Borosilikat süt kupası farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı 25 lira. Cam yağlık tik tak kapaklı bir ürün 500 ml kapasiteli farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 25 lira. Phantom dikey süpürge 3 yıl garantili bir ürün 5 metre kablo uzunluğu var. 1300 lira fiyatı. Paşabahçe çok amaçlı borcam kase geliyor. 120 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Ayaklı cam meyvelik 19 santimetre arkadaşlar 100 liralık fiyatı var.